Bunlar dünyanın en eski iç çamaşırları olabilir mi? Sütyenin bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren kullanıldığı düşünülüyordu. Ancak Avusturya'da geçmişi Orta Çağ'a uzanan bir kalede bulunan bu iç çamaşırları on beşinci yüzyıldan kalma.
Der war natürlich hier schon in der Breite verstellbar, also hat man ja dann gespürt,
Bulunan dört farklı iç çamaşırından ikisi de günümüzdeki hallerine şaşırtıcı derecede benziyor.
Sind die Körbchen mehr oder weniger aus einem einzigen Teil. Das Jahrhundert, ein exakter Vergleich wird schwierig sein. Körbchen, äh, aus Definition Namen, und das mache ich nicht.
Bildiğimiz kadarıyla bu en eskisi.
Das wissen wir aber leider, wir haben braucht Körbchen, dann sind es wohl bislang zumindest die ältesten.
Bildiğimiz kadarıyla demeliyim ama en eskisi olmadıklarından değil, sadece daha ne keşfedileceğini bilmediğimizden.
Wie gesagt, nicht sind die ältesten, weil wer weiß, was noch gefunden wird.
Ama şimdiye dek kimse çıkıp daha eskisini bulduğunu iddia etmedi.
Aber bislang, soweit ich, hat sich auch sonst noch niemand gemeldet und hat gesagt, ich habe was Älteres, ähm, sind es die Ältesten.
Bu yüzden şu aşamada en eskisi bunlar.
Ja.
Arkeologlar iç çamaşırlarını restorasyondan geçen kalenin yer döşemeleri söküldüğünde keşfetti. Kalede ayrıca iki bin yedi yüz parça giysi, aletler, müzik enstrümanları ve hatta bir deste oyun kağıdı da bulundu.
Es gibt ja natürlich schon erhaltene Textilien in Museen aus dem fünfzehnten Jahrhundert, aber das sind die Sachen, die man damals schon für aufhebenswert erhalten hat.
Bunlar on beşinci yüzyıldan kalma tekstil ürünleri. Ama çoğunlukla din adamlarının cübbeleri ya da asilzadelere ait gösterişli giysiler gibi.
Also meistens wenn im Museum steht in den Kirchen gehalten haben, aufwendige Sachen, das Hochwar ist.
O zaman da saklamaya değer olan şeyler.
So Alltagssachen, das sind ja weggeschmissen worden.
Günlük giysilerin çoğu atılmış.
Da findet man eigentlich normal nichts komplett.
Uzmanlar radyokarbon tarihleme yöntemi sayesinde iç çamaşırlarının on beşinci yüzyıldan kalma olduğunu tespit etti.